Dostlar, kıymetli takipçilerim, Broker Tahsin Türün BARAN EMLAK Grup. Evet.
Merhaba arkadaşlar, Türün İnşaat'tan Hazal ben. Şu anda Keloğlu Boğazı'ndayız.
Mahallenin ismi ne? Taşyaka Mahallesi.
Taşyaka Mahallesi.
Fethiye'nin Taşyaka Mahallesi. Aslında Keloğlu Boğazı diye bir mahalle yok.
Ayrı mutfaklı.
Mevki ismidir. Tabii Keloğlu Boğazı üst kısımda kalıyor. Biz şu anda otoparka böyle cepheli ara kat. Hiçbir şekilde burada bir yapı olmayacak. Belediyede nedir bu? Otoparklıdır. Ara kat, ayrı mutfak, kat mülkiyet tapulu, kredi uygun.
Mutfaklı.
Değil mi Hazal Hanım?
Evet.
Burada çamaşır makinesi, portmanto alanı var. Şurada büyük bir mutfak.
Bir mutfak var. Mutfağımızda balkonumuz var.
Mutfağımız bu arada ayrıdır değil mi? Burada çok güzel bir balkonumuz var. Son derece başarılı. Şöyle devam ediyoruz. Burada şimdi iki tane yatak odamız, iki tane de tuvaletimiz var. Birisi banyo tuvalet, birisi sadece tuvalettir.
Bir adet yatak odası şurada.
Burada geniş bir yatak odamız var.
Geniş değil orası. Geniş öbür taraf.
Bu daha genişidir. Bu daha genişidir. Evet. Burası da daha geniş bir yatak odası.
Fransız balkon.
Fransız balkon bir gayrimenkuldür. Siz de böyle bir gayrimenkul tercih etmek isterseniz.
Bizi tercih edebilirsiniz. Türün İnşaat Emlak.
Siz kimsin? Vay.